Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlahi ya Rabbi, veladet kandilimizi mübarek eyle ya Rab. Bereketli eyle ya Rab. Allah'ım bizlere merhamet eyle ya Rab. Mağfiret eyle ya Rab. Nusretini nasip eyle ya Rab. Allah'ım şu mübarek Rebiül Hayr, Rebiül Envar ayı hürmetine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin istediği ve murad ettiği şeyleri istiyoruz, nasip eyle ya Rab. O hangi şerden kendisi için, ümmeti için sana sığınıyorsa bizleri mahfuz ve emin eyle ya Rab. Allah'ım hastalarımız var, şifa nasip eyle. Dertli kullarımız var, deva nasip eyle. Borçlu kullarımız var, eda nasip eyle. Allah'ım Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme her anda, her lahzada salatu selamlarımızı arz eyle ya Rab. Okunan, bize devrolunan 30 küsür hatmi ve beraberinde okunan 6 milyon küsür salatu selamı ve beraberinde okunan nice Kur'an hatimlerini, Kur'an surelerini, kelime-i tevhidlerin tamamını, efendilerin efendisi, başlarımızın tacı, dertli gönüllerimizin ilacı, hepimizin dünya ahiret kendisine muhtacı, Seyyidül Beşer, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rab, vasıl eyle ya Rab, vasıl eyle ya Rab. Allah'ım sen şahit ol. Topçuoğlu cemaat, cami cemaatinde, bu cami cemaatimizin tamamı fakire salatu selamlar devam ederek, ona sevgilerini ifade ederek, fakir dahi onlara şahitlik ettim. Allah'ım her birimizi Muhammedi bir kul olarak yaşat, Muhammedi bir kul olarak öldür, Muhammedi bir kul olarak dirilt, haşret ya Rabbi. Allah'ım, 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 Allah'ım. Ehli beytine, ashabına, etbaına, zürriyetine, soyundan gelenlere, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i seven cümle aşıklara hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Allah'ım amin diyen cemaatimizin bilhassa geçmişlerin ervahına, camimizin banisinin geçmişlerinin göçmüşlerin ervahına, bir vakit camimizde namaz kılan vefat eden, bir vakit selamlaştığımız ama hakka yürüyen, kendisiyle hasbihal ettiğimiz dünyasını değiştiren kim var ise hepsini de bu manevi feyizden feyizyab eyle ya Rabbi. Makamlarını âli eyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle ya Rabbi. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım lütfunla kereminle zaman zamandan kötü geliyor. Evladı iyalimizi, yavrularımızı, göz aydınlığı olacak o yavrularımızın tamamını Muhammedi ahlak ile ahlaklandır ya Rabbi. Vatanına, milletine, bayrağına, mukaddesatına, dini mübini İslam'a faydalı hayırlı evlatlar eyle ya Rabbi. Hayırlı zürriyetler eyle ya Rabbi.
Allah'ım zamanın şerrinden, fitnesinden, belasından, musibetinden, şerlilerin şerrinden, pis nefeslerin nefesinden cümle yavrularımızı, cümle vatandaşlarımızı mahfuz ve emin eyle ya Rabbi. Mahfuz ve emin eyle ya Rabbi. Mahfuz ve emin eyle ya Rabbi. Allah'ım depremden, zelzeleden, afetten, selden, her türlü tufandan, yer yutmasından, semavi ve arazi pisliklerden sana sığınırız, emin eyle ya Rabbi. Allah'ım, Allah'ım Libya'daki kardeşlerimize, Fas'taki, Tunus'taki kardeşlerimize imdad eyle. Doğu Türkistan, Irak, İran, Suriye, Arakan, Doğu Türkistan, Şam-ı Şerif, Allah'ım cümlesini necis ellerden azad eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik nasip eyle ya Rabbi. Kıyamet gününde bizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme en yakın yerde eyle ya Rabbel alemin. Allah'ım bu dünyaya madem geldik, onu görmeden de gitmeyelim. Bu dünyada onu çokça rüyalarımızda görmeyi nasip eyle. Nasip eyle. Nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bu ayda özellikle cömert olmayı, çok çok cömert olmayı, daha daha cömert olmayı nasip eyle ya Rabbi. Nasip eyle ya Rabbi. Nasip eyle ya Rabbi. Amin diyen bu kardeşlerimi nar-ı cehiminden azad eyle. Son nefeste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek çehresini göre göre ve o dem geldiği vakitte de buyurun aşk ile Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ala niyetil kabul bi hurmeti sirri suretil Fatiha ve salavat. Allah gecenizi mübarek eylesin inşallah. Dua edelim birbirimize kardeşler. Gece.